Okuduğum ayetlerde Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. <clears throat> Ya eyyühellezine amenu kütibe aleykumus siyam kema kütibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Ey iman eden kullarım, sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi sizlere de farz kılındı. Kütibe aleyküm, üzerinize yazıldı. Leallekum tettekûn, belki böylece sakınırsınız, Allah'a inabe edersiniz, Allah'a yaklaşırsınız, haramlara, helallere mümkün mertebe daha fazla dikkat edersiniz. Çünkü neden? Ramazan-ı Şerif ayında ıslah olanlar çoktur. Ramazan-ı Şerif ayının muazzam bir bereketi var ve ıslah edici yönü var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri buyuruyor ki, Ramazan-ı Şerif ayı yaklaştığı zaman şöyle bir hutbe irade ediyor. Mübarek bir ayın gölgesi üzerinize düştü. Bu ay içinde 1000 aydan daha faziletli, değerli olan Kadir Gecesi'ni ihtiva etmektedir. Bakın 1000 aydan daha değerli. Ayetle sabit. Ve diyor, bütün semanın kapıları açılır. Ve futihatis sema, <coughs> semanın kapıları açılır. Ve gullikatil evvâbin nâr, cehennem kapıları kapatılır. Ve diyor şeytanlar bağlanır. İşte o yüzden bu ayda ıslah olanlar çoktur. Ramazan-ı Şerif ayında ıslah olanlar çoktur. Neden? Cenab-ı Hak şeytanları bağlıyor. Ta Ramazan-ı Şerif ayının son gününe kadar böyle bu şekilde bütün feyiz, maneviyat iklimiyle bütün aslında sadece İslam dünyası değil, bütün bir dünya Ramazan-ı Şerif ayının maneviyatından hissedar oluyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri buyuruyor ki, bu ay diyor sabır ayıdır. Sabır ayıdır. Cenab-ı Hak hadisi kutsi'de şöyle buyuruyor. Diğer bütün ameller kulumun kendisi içindir. Kendi faydasına. Fakat diyor tuttuğu oruç diyor sırf benim için tutuyor. Ve diyor bunun diyor mükafatını ancak ben verebilirim. Bazı kitaplarda, rivayetlerde şöyle geçiyor. Melaike-i kiram Oruçlunun sevabını yazmak mı yoruluyorlar. Yorulunca Cenab-ı Hak nida ediyor. Siz diyor onun diyor sevabını o şekilde bırakın. Ancak ben verebilirim. İşte Cenab-ı Hak oruçlunun sevabını 1'e 70. Bakın Peygamber Efendimiz Ramazan-ı Şerif ayında diyor, her bir amel 70 katıyla değerlendirilir. Yani bir farz namazı eda edecek olsan Cenab-ı Hak sana 70 farz namazı eda etmiş gibi sevap veriyor. 1 lira sadaka versen 70 lira. 1000 lira sadaka versen 70 bin lira sadaka vermiş gibi Cenab-ı Hak o şekilde değerlendiriyor. Rabbim <coughs> bu mübarek aydan hakkıyla müstefid olabilmeyi nasip eylesin inşallah. Eyyâmen ma'dûdât. Cenab-ı Hak ayetin devamında buyuruyor ki eyyâmen ma'dûdât, sayılı günlerdir ey kullarım, hemen geçer. Hani tarlaları bir sene ne yaparlar?
Nasıl
Nadasa bırakırlar. Neden? Daha fazla verim alayım diye. İşte Cenab-ı Hak da adeta hatiften seslenerek diyor ki ey kullarım, siz yemeği bilmiyorsunuz. Fazla fazla yiyorsunuz.
Tıka basa yiyorsunuz.
Tıka basa yiyorsunuz. Ben de sizin midenizi dinlendirmek için sizin üzerinize orucu farz kıldım. Nadasa bırakın biraz mideyi. Hakikaten İslam dünyası şu anda açlıkla olsun, zulümlerle olsun kan ağlarken biz midemizi tıka basa dolduramayız. Bakın hep mideler dolu. Daha boşalmadan tekrar yiyoruz, tekrar yiyoruz. Bakın Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, insanın doldurduğu en kötü kap midedir diyor. Ademoğlunun doldurduğu en kötü kap midedir diyor. Mideyi üçe ayırın buyuruyor. Ne? Bir kısmı yemek, bir kısmı su, bir kısmı da nefes. Böyle tıksırıncaya kadar yemek yemek Müslümana yaraşmaz. Evet. Bir keresinde Medine'ye birisi geliyor. Orada tabii bir ikram, izzet efendim. Adam Müslüman değil ama sevmiş Müslümanları. Fakat her getirilen yemeği de yiyor. O kadar çok yiyor ki doymuyor bir türlü. Besmele bilmiyor. İkinci gün sonunda efendim bu kadar iyi davranmaya karşı tabii etkileniyor. Ve diyor ki ben Müslüman olacağım. Müslüman oluyor. Bu sefer getirilen yemeği zor yiyor. Yiyemiyor. Neden? Besmele çekiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki mümin diyor Midesinin üçte birini doldurur. Bağırsağının, kafir diyor, 7 bağırsağını doldurur diyor. Gördün mü? Neden? Çünkü besmele çekilmediği zaman ne oluyor? Şeytan da seninle birlikte yiyor. Şeytan sadece yemek yerken sana yanaşmıyor ki. Başka şeylerde de yapılan her işte, efendim bir işe giderken efendim besmeleyle adım atıyoruz, değil mi? Evden çıkarken bakın Peygamber Efendimiz'in öğrettiği bir dua var. Bismillahi tevekkeltu alallah, la havle ve la kuvvete illa billah. Bunu diyor evden çıkarken kim söylerse bir melek, vekil melek şöyle diyor. Artık sen hıfzedildin, korundun.
Selamettesin.
Tabi selamettesin. Ta gelene kadar diyor, eve dönene kadar. Eve dönünce tekrar girerken bu şekilde Bismillahi tevekkeltu alallah, la havle ve la kuvvete illa billah dediği zaman tekrar melek diyor ki artık hıfzedildin, korundun. Bak hep yanı başımızda melekler var. Hep nereye gidersek lehu muakkibatun, devamlı takip ederler buyuruyor Cenab-ı Hak. Min beyni yedeyhi ve min halfihi, önünden arkasından devamlı takip ederler. Yahfazunehu min emrillah, Allah'ın emrine onu devamlı hıfz ederler. Şimdi dili zikirli olan, besmeleli olan kim bilir kaç tane melekle geziyor. Evet. Hafızı kelam var bak, sefere melekleri vardır. Sefere melekleri, mukarrebin melekler hep bunlarla geziyorlar. Rabbim iyi kullarından olmayı nasip eylesin. Evliyaullah'tan olabilmeyi nasip eylesin. Ben şimdi bazen akrabalarımdan yeni evlenen olanlara diyorum ki İnşallah diyorum Evliyaullah'ın anası babası olasınız diyorum. İnşallah Rabbim bize de evliya gibi evlatlar nasip eylesin inşallah. Cenab-ı Hakk'ın evliya kullarına katiyen korku yok. Bak Cenab-ı Hak Ela inne evliya Allah la havfun aleyhim ve la hum yahzenun buyuruyor. Katiyen ey kullarım, evliya kullarıma korku, hüzün yok. Katiyen. Ellezine amenu ve kânû yettekûn. Bunlar hakkıyla iman ettiler. Takva sahibi oldular. Helale harama tam manasıyla dikkat ettiler. Lehumul büşra fil hayatid dünya ve fil ahireh. Dünya hayatında, ahirette bunlara büyük müjdeler var buyuruyor Cenab-ı Hak. Rabbim nasip eylesin inşallah. Evet. Ramazan-ı Şerif ayı dedik. Mübarek ay. <clears throat> İçinde Peygamber Efendimiz ne buyuruyor?
1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni ihtiva ediyor. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri ne müjdeliyor? Men sâme Ramazan, kim diyor Ramazan ayında oruç tutacak olursa imanen ve ihtisaben, böyle güzelce iman ederek, sevabını Allah'tan umarak gufira lehu ma tekaddeme min zenbih. Bütün diyor geçmiş günahlar affedilir. Bakın Cenab-ı Hakk'ın mümin kuluna ikramına, izzetine bakın. Cenab-ı Hakk'ın ikramı. Her bir namaz vakti diyor sallallahu aleyhi ve sellem, diğeriyle arasındaki günahları giderir. Her bir cuma bir öncekiyle arasındaki günahları giderir. Her bir Ramazan ayı da bir öncekiyle arasındaki günahları giderir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim inşallah şu Ramazan-ı Şerif ayını güzelce bitirebilmeyi ve günahlardan kurtulabilmeyi nasip eylesin. Cehennemden azad olabilmeyi nasip eylesin. Ramazan-ı Şerif ayının başı nedir? Rahmet. Ortası efendim? Mağfiret.
Cehennemden kurtuluş sonra.
Rahmet, mağfiret, sonuncusu cehennemden kurtuluş.
Sonra cehennemden kurtuluş.
Güzel. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Her bir gün Ramazan-ı Şerif ayının her bir günü Cenab-ı Hak nice kimseleri cehennemden azat eder. Son günü diyor, son günü o ana kadar kaç kişiyi azat etmişse toplamı kadar gene Cenab-ı Hak bir azat ediyor. Bakın ben her zaman size şunu söylüyorum. Bir insana 70 sene, 70 sene iyilik yapsak bir kötülüğe bakar. Doğru mu?
Doğru.
Cenab-ı Hakk'ın adeti ilahiyesi tam tersi. Cenab-ı Hakk'a 70 sene isyanda bulunsan, 70 sene devamlı günahlar, devamlı efendim melanetler, ama şöyle bir aklını başına alıp, başını ellerinin arasına alıp, Ya Rabbi sen benim Rabbimsin, ben şimdiye kadar hep nefsime zulmettim. Subhaneke inni kuntu minez zalimin. Ya Rabbi ben haksızlık ettim, beni affeyle desen, Cenab-ı Hak melaike-i kirama hitap ediyor. Ey meleklerim, bunun 70 senelik bütün günah defterini yırtın atın. Bakın ne muazzam ikram. Cenab-ı Hak öyle bir merhamet sahibi ki biz öyle bir merhamet sahibi değiliz. Biz hemen parlarız. Doğru mu? Trafiğe çıktığımızda
Öfkeyle kalkar, hemen otururuz.
öyle. Trafiğe çıktığımızda hemen kavga etmeye yer ararız. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, ey kullarım sabredin. Sabredin, sabredin. Adam birisi Peygamber Efendimiz'e geliyor. Ya Resulallah, Bana öyle bir şey söyle ki çok kısa olsun ama çok öz olsun. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki la tağdab, gadaplanma. Ya Resulallah tekrar bana öyle bir şey söyle ki, diyor ki la tağdab. Ulema bu kısa ve öz olan şeyi diyor ki bütün diyor hayatın, yaşamın aslı budur. Gadaplanmamak, öfkelenmemek, karşısındakini efendim kendini onun yerine koyup, o da çünkü mümindir, Müslümandır. Bakın Peygamber Efendimiz Müslümanla diyor kavga etmek günahtır buyuruyor. Büyük günahtır. Hele Ramazan-ı Şerif ayında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki birisi size sataşırsa ne diyeceğiz?
Ben oruçluyum.
Efendim?
Ben oruçluyum.
Ben oruçluyum. Ena saim. Kavga etmesin buyuruyor. Sonra birisi diyor kalkıp da unutarak yemek yerse ne yapacak? Orucuna devam mı edecek?
Devam edecek.
Yoksa
Unutarak yerse devam edecek.
unutarak yerse orucuna devam etsin buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem.
Allah'ın ikramı.
Neden?
Allah'ın ikramı.
Evet. Allah'ın ikramı. Bizzat diyor onu Allah yedirip içirmiştir diyor. Bu dini mübini İslam niyet dinidir. Niyet. Kalbindekine veriyor Cenab-ı Hak sevabı. Bak unutmayla ilgili Cenab-ı Hak bize bir ayeti öğretiyor. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Bakın bu ayeti diyor Cenab-ı Hak bu şekilde diyor bana Zat-ı Ecelle alama dua edin ey kullarım kabul edeyim. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Ya Rabbi unutursak veya hata yaparsak bizi muahaze etme. Bizi affeyle. O yüzden unutanın kusuruna bakmıyor Cenab-ı Hak. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri üç kişiden diyor kalem kaldırılmıştır. Üç kişiden kalem kaldırılmıştır. Birincisi çocuk. Buluğ çağını erene kadar <coughs> yaptığından Cenab-ı Hak sormuyor. Buluğ çağında başlıyor günahları. Ama sevapları o zaman başlamaz. Sevapları
Doğuştan itibaren.
doğuştan itibaren geliyor mesela buraya bazı çocuklar 3-5 yaşlarında babasıyla birlikte, dedesiyle birlikte namaz kılmaya başlıyor. Cenab-ı Hak sevabı o andan itibaren başlatıyor. Tamam mı? Fakat günah ne zaman başlıyor? Buluğ çağından itibaren. İkincisi Deli kişi. Deli kişi ne zamana kadar? Akıllanana kadar. Akıllanana kadar Cenab-ı Hak onun kusuruna bakmıyor. Kitaplarda yazar ki kıyamet günü deliler Araf meydanında, neresi Araf meydanı? Cennetle cehennemin ortası. Araf meydanında diyecekler ki bütün cennet ve cehennem müşterilerini aldığı vakit diyecekler ki ya Rabbi dünyada sen bizim aklımızı aldın, burada cenneti nasip et. Cenab-ı Hak kabul edecek. Bakın burada biz dünyada delilere, efendim akıldan noksan olanlara acıyarak bakıyoruz. Değil mi? Kıyamet günü birçoğu onlara imrenerek bakacak. Neden? Cenab-ı Hak onları cennetlik edecek. Cennetlik edecek. Bazı evliyaullah sekerat halinde, sekerat haline artık ölüm şeyi yaklaşmış, ölüm döşeğinde. Ya Rabbi diyorlar, aklımızı al ki yanlış bir şey söyleyip de dinden imandan olmayalım. Bakın Evliyaullah'ın durumu böyle. Neden? Biz 70-80 sene namaz kılsak, oruç tutsak son nefesimiz garanti mi? Garanti değil. Evliyaullah'ın en çok korkuları son nefestir. Rabbim son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı nasip eylesin inşallah. Her zaman diyorum ya, bizim en büyük sermayemiz imanımızdır. Rabbim imandan, Kur'an'dan ayırmasın inşallah. Evet. Cenab-ı Hak ayetlerin devamında şöyle buyuruyor. وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا, İçinizden diyor, içinizden hasta olan varsa, ev ala seferin veya seferi olan, gitmiştir memlekete. فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ, sonraki günlerde tutabilir, tutsun. Fakat burada bir hususu açıklayalım. Eğer hasta kişi mesela, geçen gün Mustafa abi sormuştu ona. Eğer hasta kişi ömrünün sonuna kadar o hastalıktan kurtulamayacaksa, efendim yatalaksa, tutamayacak durumdaysa o kişi fidye verir. Bakın fidye ile fitre aynı değil. Fidye farklı, fitre farklı. Bunu Ramazan-ı Şerif ayı boyunca inşallah teravih namazlarında anlatacağız.
Fakat adam muvakkaten hasta. Yani bir aylık, iki aylık, ne bileyim ağır bir ameliyat geçirmiş. Efendim bir aydır hastanede, iyi beslenmesi lazım. Bir ay sonra ayağa kalkacak. Bu kişi fidye vermeyecek. Ne yapacak bu kişi?
İyileştiğinde tutacak.
فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ. Cenab-ı Hak sonraki günlerde tutsun. Çünkü bu adamın gücü sağlığı yerine gelecek. Şimdi bazıları akrabalarından uyanıklık yapıyor. Diyor ki, hocam ben şimdi bu Ramazan ayı boyunca hastayım, maalesef tutamıyorum. Fidyesini vermem gerekiyor. Fidye değil. Bir ay sonra iyileşeceksin. Tamam, konu anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı konu? Fitre ne? Fitre ne? Fitre her bir aile reisinin kaç kişi varsa ailede, 4 kişilik bir aile, onların efendim bir fakir fukaranın günlük yiyeceğini bu sene Diyanet İşleri Başkanlığı'nın 130 lira olarak tespit etmiş. Kaç kişi var ailede? 4 kişi. 4 çarpı 130 kaç yapıyor? 520 mi yapıyor? 520 lirayı bir fakir fukaraya tasadduk edecek. Fitre bu. Tamam mı? Fidye ile fitre aynı değil. Evet. Cenab-ı Hak namazlarımızı, tutacağımız oruçları dergâh-ı izzette kabul eylesin. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin bir müjdesi var. Bir gün diyor Allah için oruç tutan Cenab-ı Hak tam 70 senelik mesafeye cehennemi uzatır diyor, cehennemi uzaklaştırır diyor. 70 senelik mesafeyi uzaklaştırıyor. O yüzden biraz nafileler de tutalım. Bakın bu kış ayları Peygamber Efendimiz mümin için diyor nimettir. Neden?
Kısa.
Gündüzü kısadır, kolaylıkla tutabilirsiniz. Geceleri uzundur, ibadet edebilirsiniz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Mümkün mertebe biraz böyle Recep ayında olsun, Şaban ayında olsun, daha önceki vaazlarda söyledim. Tutmaya da gayret etmiş olalım inşallah. Evet. Bir kimse diyor sallallahu aleyhi ve sellem bir oruçluya iftar ettirecek olursa onun diyor tuttuğu orucun sevabı kadar kendisine sevap verilir. Onun sevabından da hiçbir şey eksilmez. Dediler ki ya Resulallah, biz hepimiz oruçluya iftar ettirecek durumumuz yok. Zengin değiliz. Dedi ki bir hurmayla da iftar ettirecek olsan, bir suyla da iftar ettirecek olsan veya bir süt, yani iftarını bozdur, yani orucunu bozdurursan Cenab-ı Hak aynı sevabı sana verecek buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. <clears throat> Efendim? Fidye değil bak, fitre.
Yok, fidyeler ne kadar diyor? Yani hastaysak diyor yani sonuna kadar ne kadar?
Fidye de aynı. Yani bir günlük. Bir günlük tutamadı ya. 130 lira. Fakat artırırsan daha iyi olur. Şöyle 200 liradan hesaplarsan, çünkü malum şu andaki şartlar biraz daha zor. 200 liradan yaparsın. İşini sağlam yaparsın. Rabbim şu Ramazan-ı Şerif ayını razı olduğu şekilde geçirebilmeyi nasip eylesin.
Amin.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin şefaatine nail eylesin inşallah. Cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i her daim muhafaza buyursun. Filistinli Gazze'li kardeşlerimize Rabbim tez vakitte muzafferiyetler ihsan eylesin.
Amin.
İsrail mezaliminden kurtulabilmelerini ve bir devlet haline gelebilmelerini Rabbim nasip eylesin.
Amin.
Rabbim hepinizden razı olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.